Benim hayal ettiğim bina kaplumbağa şeklinde.
Görsel olarak evet.
E, kaplumbağanın e, sırtının evinin olduğu yer turnuva salonumuz.
Kubbe e, şeklinde.
Kubbe kısmı e, ve e, o üst katında zaten eğitim alanları olacak. E, iki e, çıkışta da, yani kaplumbağanın başında ve kuyruğundaki olan bölümde de ise e, işte velilerimizin oturacakları alanlar. E, çok büyük e, dev e, turnuvanın içerisini görüntüsünü dışarıya aktardığımız e, görüntüler. Turnuvanın e, sonuçlarını <laughs> ki e, çok o yüzden sıkıntı yaşıyorlar.
Eşlendirme. Evet, çok problem oluyor.
<laughs> Eşlendirmelerini, sporcu listelerini yayınlayacağımız büyük dev ekranlar.
Evet Kutay, ne diyorsun? Çok önemli bir konu. Sizin için büyük bir sorun teşkil ediyor değil mi?
Hani bu
Sevgili Dilay, ne diyorsun bu konuda? Beraber aynı anda bir harmanlama yapalım bakalım. Sen evet, e, Sayın İl Temsilcimiz güzel bir konuyu sizin için dile getiriyor, öyle değil mi?
Bence çok güzel olur. Bence de.
Evet, sen ne diyorsun?
Eşlendirmeye hani bütün insanlarla aynı anda bir de panoda bakmak çok zor oluyor. Hani eşlendirmeye bakabilmek için mesela bir anım var öyle yine İstanbul Şampiyonası'nda. <laughs> Şey hakem hani eşlendirmeyi almış, kimse daha bilmiyor ya.
Vay Kutay, vay vay
Girdim
Asmaya giderken
vay, nelere dikkat ediyormuş bak.
arkasına, ha, arkasına girdim böyle <laughs> adamın, kimseye çaktırmadan. Adamın arkasından takip ediyorum ki hani adam astığında hakemlerimiz
hemen göreceksin.
Evet.
eşlendirmeyi astığında hemen yığılıyor diğer insanlar. Hani hiçbir şey de göremiyorsun.
Bravo. Yani sen o e, şeye izdiham halinden önce görsel olarak aksiyon alanı içerisinde.
Hemen.
Bravo ya Kutay, senden korkulur.
Evet.
Sayın Kamber, devam edin.
Ama ona rağmen e, bakamamış çünkü e, herkes bekliyordu.
Ona rağmen bakalım.
Evet.
Evet efendim, devam edin siz.
Ee, şöyle söyleyeyim, ayrıca e, hakemlerimiz için de tabii çok büyük bir şey var. Organizasyon Komitesi e, Düzenleme Kurulu için de çok büyük bir e, rahatlık olacak. Şöyle ki biz her turnuvamızda masa sandalye arıyoruz.
Evet.
Yani sadece salon değil, sadece boş alan değil. E, masa sandalyeler getiriyoruz ki Sayın Bürge bu konuda bize çok büyük bir destek verdi. Yaklaşık e, bin yüz sandalye ve e, üç yüz elli tane yetmişe yüz kırk yüz yirmi masa getirtti. Bunların getirilmesi bile oraya ayrı bir olay.
Götürülmesi, getirilmesi, tanzim
Üç kamyon geldi,
Taşınması,
edilmesi.
bir sürü insan
Bu arada
yerleşmesi.
yollara indi.
belediye personeli de yardımcı oldu mu? Onlara da teşekkür edelim.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii
Bayrampaşa Belediye Zabıta Müdürlüğü'ne, değil mi efendim?
Evet, evet.
ki, tabii ki, tabii ki.
Personeline.
Ee, bu anlamda da zaten bizim için çok büyük bir yükü kaldıracak. E, pankartlarımızın asılması, bayraklarımızın asılması, e, onlar bile sabit kalacak. Onlar bile her seferinde e, asıyoruz, indiriyoruz. Tabii e, bu sıkıntılarımız daha yanında mesela elektronik board, canlı yayın yaptığımız boardların bile e, hazırlanması, kurulması, test edilmesi iki gün sürüyor. Bu da çok hızlı olmamız halinde iki gün sürüyor. Tabii böyle bir salon olduğu zaman onlar da daimi olarak duracak.
Satranç takımlarımız, saatlerimiz taşınmayacak ve bozulmayacak, yere düşmeyecek.
Sabit olacak.
E, bunlar <laughs>
İnternet hattımız. <laughs>
Peki veliler için e, ne ifade edecek? Veliler e, e, sıcakta dışarıda, yağmurda dışarıda.
e, en azından
Özellikle bu arada e, o konuyu hemen devam edelim o kaldığımız yerde. Ben buradan tabii Feshane'de son derece üzüldüm. Çünkü ilk heyecanı yaşayan sekiz on sekiz e, yaş gruplandırma, bir de yedi on yedi kızlı erkekli. O veliler dışarıda, tabii ben bunu çok rahat gözlemleyebildim. Büyük bir sıkıntı yaşadılar. E, siz tabii içeride e, büyük bir sorumluluk çerçevesinde o e, hiyerarşiyi sağlamaya çalışırken e, küçük yaş gruplarında veliler biraz daha ön yargılı, çok ön yargılı, hoşgörüden biraz uzak kaldıklarını gördüm. Tabii bunu oluşturan, bu düşünceye sevk eden e, yani görüntüler de var. Bir izdiham yaşandı o anda ama.
yani şöyle söyleyeyim, tabii ki haklılar.
Evet.
Ben de bir anne baba olsam, ilk defa böyle bir organizasyona girsem ve yaklaşık üç bin dört bin kişinin bulunduğu bir alana çocuğumla birlikte girsem ve bana dur orada gelme, bu kırmızı şeritten sonra gelmeyeceksin, kırmızı halıdan sonra sadece çocuklar e, gelecek deseler bile, orada bizler olsak bile, gençler olsa bile yine de e, ürkerdim. Yani haklılar. Ama e, şu var,
Ama önceki yıllarla mukayese ettiğimizde bu sene zaten çok çok iyiydi.
çok çok düzenliydi.
Önceki yıllarda salonun içine kadar girmek isteyen veliler oluyordu. Bu sene e, genelde veliler kırmızı halıya e, basmamaya dikkat ettiler. Orada çocukları yalnız bırakmaya dikkat ettiler. E, bu sene sanki geçen seneden daha başarılıydı gibi geliyor.
Şimdi bakın bir kere burada eleştiri açısından bunu söylemiyorum. Yani velilerle iletişim e, mutlaka siz belirli bir e, orada konsept oluşturuyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani sizin o koordinatif yapıdaki bu tamamen Vehbi Bey'in e, Sayın Özgöz'ün alanına giriyor. Öyle değil mi?
Hı hı.
Evet, evet,
Özellikle e, oradaki kontrolü, otokontrol sistemin sağlanması.
Tabii ki.
Çünkü iç, dışarıda en ufak bir tartışmanın e, bir çocuğun e, konsantrasyonuna son derece olumsuz, belki bir değerin, bir cevherin, bir elit sporcunun kaybolup gitmesine neden olabilecek.
evet.
Bu yüzden satrancın hassas bir spor olduğunu, hassasiyetini velilere biraz daha e, yani gelişecek olumlu gelişmeleri sabırla beklemeleri, onların da sadece her şeyi il temsilciliklerinden veya federasyondan beklemeden kaymakamlıklara, belediyelere hep beraber baskı, olumlu baskı yaparak satrancın e, gücüne güç katmaları gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Güç, gücü birlikte gösterir.
Bilmiyorum.
Çünkü İstanbul'da bizim sporcu sayımız ciddi rakamlarda.
on yedi binle yaklaştık.
Evet.
on yedi bin e, lisanslı sporcu mu diyoruz buna?
Evet.
Yani lisanslı sporcu. Peki efendim e, özellikle ben burada İstanbul Gazi Osman Paşa GOPSEM'i kutluyorum. Burada Tayfun Kocabalkan e, önemli e, dinamiklerinizden.
Evet.
Onu da bu akşam seyrediyordur.
Tayfun hocamız.
E, GOPSEM'in tüm e, üyelerine, sporcularına sevgiler, selamlar yolluyorum. Siz e, GOPSEM'in faaliyetleriyle ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Şöyle söyleyeyim, e, Sayın Koca Balkan e, çok eskiden beri arkadaşımız. E, satrancı çok seven, aynı bizim gibi düşünen, bizim gibi derken Türkiye Satranç Federasyonu olarak söylüyorum. Çocukları aynı bizim gibi seven, E, onlara zarar vermek yerine satranç sayesinde faydalarını ve e, avantajlarını onlara aşılamaya çalışan e, bir satranç severdi. Sonra kendi dükkanını, kendi yerini, boş olan yerini restore etti. Ve şu anda şöyle söyleyeyim, Türkiye Satranç Federasyonu İstanbul İl Temsilci olarak tek il, ilçe temsilciliğimizdir.
Evet.
Yani e, bu çok zor bir şey. Çünkü aynı bizim gibi olan, kurallara uyan, e, satranca bize gibi bakan, çocuklara bizim gibi bakan, eğitimi bizim gibi bakan birini bulmak çok zor. Tayfun Kocabalkan bu kişilerden biri. İş çoğalır inşallah.
Sizin gibi yani adanmış bir lider.
Evet, adammış.
Peki efendim e, özellikle e, satrançın gelişmesinde dikkat etmiş olduğunuz hususlar nelerdir? Yani belirli bir kriterler, belirli bir süzgeçten geçiriyor musunuz? Yani temsilcilik isteyen e, özel kurumlar, kuruluşlar. Bu konuda e, il temsilcinizin ne gibi e, talepleri var?
İlçe temsilciliği anlamında. Şimdi e, şöyle söyleyeyim. Biz il temsilci olarak e, yaklaşık beş yıldır benim yanımda olan bir arkadaşım var. Sayın Fuat Ergür. E, Tayfun Kocabalkan'da zaten Türk Hava Yolları'nda ikisi de çalışıyor ve onları o şekilde şey yaptık, bulduk. E, çok değerli arkadaşlarımız da oldu. Bizimle birlikte çalıştılar fakat daha sonra kendi işlerinden dolayı ayrılmak durumunda kaldılar. Çünkü e, zor bir şey bunu yürütmek. Şu anda da yine aynı şekilde bizimle birlikte çalışan arkadaşlarımız var. E, hakemlerimiz var. E, benim yardımcım var. Hakan Bey var, Hakan Özgür. O da e, il temsilcisi yardımcılığı görevini yapıyor. Aslında kendi şirketi var ama o da satranç seviyor.
Evet.
Zaten önce oğlu için e, başladı e, bir şeyler yapmaya. Oğlu da başarılı bir sporcu. on iki yaş altında ikinci oldu o da. E, biz bir ekibiz. Yani aslında sadece ben yokum. O kadar çok fazla çalışan var ki.
Evet.
E, buradan e, şunu da söylemek isterim. Yaş gruplarında e, sabah saat yediden gecenin on birlerine on ikilerine kadar tam kırk dört hakem görev yaptı. E, ve e, inanın e, her şey ne gerekiyorsa yapıldı. Şunu söylemeliyim, belirtmeden geçmek istemiyorum. Geçen sene yaşadığımız bir olay vardı. İçeriye veli girdiği için salona, biz onları dışarıda tutamadığımız için, kırmızı halı sermediğimiz için, belki de bu danışma bültenini hazırlamadığımız için, onları yeterince bilgilendirmediğimiz için salonun içerisine girdiler. Ve aslında mesela on yaşta, sekiz yaşta olması gereken bir çocuk on yaştaki bir masaya oturdu. O kargaşada hakemimiz kontrolü yapamadı. Yapamadığı için on yaşta oynadı ama sekiz yaşta hükmen yedi. Hükmen maçı kaybetti.
Evet.
Hükmen kaybettiği için turnuvadan çıkarıldı.
Biraz önce verdiğim örneğe adeta uyuştu yani, öyle değil mi
Yani evet, şimdi
Evet.
Sayın Özgöz?
bu yıl o yapılmadı, o olmadı. Çünkü biz bu yıl bunu engellemek için e, her tür tedbiri aldık.
Bu yıl olmadı. Bu yıl eksiklerimiz var. Var. Hem de çok fazla.
Empatik, e, gerçekten empati kültürü Türkiye'de çok az. Ben sizi kutluyorum. E, insanların kendi eksiklerini görmesi bu eksiklerden bir an evvel uzak, daha iyilerini e, yapacağını işaretidir ki bu konuda zaten başarılısınız. Peki efendim, takviminde neler var İstanbul ilin?
Ee, önümüzde bir Aralık'ta başlayacak olan gene Çocuk Ligimiz var. Türkiye e, Çocuk Ligi Şampiyonası İstanbul ayağı var. Yani İstanbul birinciliği var. Çocuk Ligi e, farklı bir lig. E, kulüp olması gerekmiyor. En e, az beş, en çok sekiz öğrenciden kaynaklanan, e, sporcudan kaynaklanan ve sadece e, on yaş altındaki sporcuların oluşturduğu bir grup. E, İstanbul birinciliği var tabii. E, İstanbul'umuz şöyle bir e, şeye sahip. Türkiye'deki e, bulunan iyi sporcuların çoğu İstanbul'da yaşıyorlar. İstanbul birinciliği de bizim için çok önemli. İstanbul birinciliğimiz var, yöresel ligimiz var. E, ve e, tabii ki önemli bir şey daha, Milli Eğitim birinciliğimiz var ki Milli Eğitim birinciliği geçen sene yaklaşık bin iki yüz sporcuyu bulmuştu. Bu yıl herhalde daha fazla bulacak.
Evet.
Onun için gereken tedbirleri aldık. Bakalım ne yapacağız.
Peki efendim, artık hemen hemen programın sonuna geldik ama bir ilginç elektronik posta var, onu da okuyayım. Ben doğma büyüme bir Küçükköy sevda, sevdalısıyım. Adım Sadık, yaşım otuz. Sizi de çok iyi tanırım. Çocukken ben de soyunma odasında takımı nasıl motive ettiğinizi çok iyi bilirim. Lütfen gelin, bu büyük Küçükköy taraftarını siz mutlu edersiniz. Küçükköy'ün kurtuluşu yüzde yüz sizin elinizde. Haydi hocam gelin tekrar o güzel günü hep beraber bir daha yaşayalım. Ta ayrılmaya, ayrılmaya, <laughs> ayrılmayana kadar demiş. Evet, e, güzel bir mesaj yollamışsın. Biz tabii o misyonu tamamladık. Biz e, idealizmden yarışmacı hoca e, gruplarında artık bir teknik adam olarak dört yıldır bu programı yapıyorum. E, bir kere çok teşekkür ediyorum. İnşallah kendi küllerinden doğacak bir Küçükköy biz bekliyoruz. Bana düşen ne varsa her zaman yaptım. Teknik adamlar zaten e, her zaman bu görev hazırlar ama sizin tribündeki duyarlılığınız, birlik beraberliğiniz biraz daha e, güncellenip örgütlenirseniz, dernekleşirseniz, büyüklerinize saygıyı kaybetmeden hakkı hukuka uygun aramayı öğrendiğiniz sürece sizin sırtınızı kimse yere getiremez. Biraz bu konuda e, tabii siz bizi hatırlamışsınız ama bizi televizyoncu zanneden e, çok yıldızlar yetiştirdik. Türk futboluna verdik, Süper Lig'e verdik. Bunlardan bir tanesi Gökhan Tan'dan, bir tanesi Antalyaspor'a verdiğimiz Güner. Onlar çok iyi bilirler bizi, çok iyi tanırlar. Kalben bilirler, dille söyleyemezler. Zaten o dille söyleyemeyenler gençlerin önünü Küçükköy Spor'u bu hale getiren kişilerdir. Onlara da burada atıf olsun. Şahsıma duyduğun ilgiden ötürü de teşekkür ediyorum değerli kardeşim. Efendim sizin tabii satrançta önemli bir misyonu vizyona koyuyorsunuz.
E, programın hemen hemen sonuna geldik ama toparlayacak olursak e, son olarak siz e, gerek göreviniz e, açısından bakıldığında gerek background'unuz açısından e, İstanbul e, İl Temsilciliği e, faaliyetleri hakkında e, son olarak neler söylemek istersiniz?
E, tabii ki bizim buradaki çalışmamız bir gönüllü çalışması ve bu çalışmaya katılacak arkadaşlara da ihtiyacımız var. E, ben özellikle sizin aracılığınızla e, bunu dile getirmek isterim. Bu gönüllü çalışmada yanımızda olabilecek e, izleyicilerden bize katılabilecek olanları da aramıza bekliyoruz. E, bunu Sintem Hanım aracılığıyla yapabilirler. İl temsilciliğimize mail atarak. Ee, bizim biraz daha büyümemiz, buraya biraz daha fazla destek olmamız lazım. Ee, bunun için çalışmalarımız devam edecek.
Evet efendim, ben de yavaş yavaş hediyeleri hazırlıyorum. Ee, tabii e, bizim her zaman benim en çok keyif aldığım e, idealizmde gencecik sporcularımızın yetiştirilmesi. İşte bir hanımefendi, o tabii bir Gülsüm Tatar olacak inşallah, bir nevi yanıt olacak inşallah. İnsanların e, bir zamanlar buz pateninde Katerina Vitti vardı. Bizim de Dilaylarımız olacak mutlaka. Sevgi ve saygıyla, bilgiyle yaklaşırsak, olumsuz anlarda yanlarında olursak, tabii hataları da söyleme e, şekli çok önemli, iletişim çok önemli. Burada önce aileler. Onlara son derece teşekkür ediyorum. Dilek'in ailesini kutluyorum. Bunun yanı sıra tabii Kutay'ın ailesini de kutluyorum. Hele hele işini bilen, adanmış liderlerin, Simten Kamber gibi hanımefendilerin sayısı çok fazla aslında Türk sporunda. Ayda Uluç dendiği zaman tenis, tabii e, Nazlı İmre dendiği zaman Yelken Federasyonu başkanları, daha nice, tabii oryantilikte de bu işin e, efendim değerleri var.
Nazlı. Evet.
Biz